Kanalıma hoş geldiniz. Bugün su böreği yapıyoruz. Başlayalım. 8 tane yumurta, bir tanesini üstü için ayırdık. Sadece sarısını. Tuzumuzu da ekleyelim. Şimdi çırpıyoruz. Şimdi unu ekliyoruz. Yapışmaması için tahta kaşıkla karıştırıyoruz. Şimdi yoğuralım. Şimdi hamurlarımızı 10 dakika dinlendiriyoruz. Şimdi hamurumuzu açıyoruz. Şimdi bütün hamurlarımızı açıyoruz. Sofra bezinin üstüne seriyoruz. Şimdi böreğimizin içine yapıyoruz. Biraz sıvı yağ, biraz da margarin koyduk. Bir kaşık. Erisin, etimizi ekleyeceğiz. Şimdi kıymamızı ekliyoruz. Kıymamız kavrulana kadar peynirli harcımızı anlatayım. Biz yapmıştık, çekmeyi unuttuk. İçinde 3 çeşit peynir var. Bir tulum peyniri, kaşar, bir de beyaz peynir, bir de maydanoz ekledik. Şimdi soğanını ekliyoruz.
2 adet soğan doğradık. Şimdi baharatlarımızı ekliyoruz. Kimyon, pul biber, kırmızı biber, karabiber, tuz. Hepsi bir kaşık. Karıştıralım, pişmeye bırakalım. İlk katını haşlamadan koyuyoruz. Yapışmaması için yağlı kağıt serdik altına. Şimdi ikinci katına geçelim. Hamurlarımızı eşit parçalara böldük. Şimdi suya atıyoruz. 30 saniye bekliyoruz. Ben 4 tane koyuyorum. Şimdi soğuk suya koyuyoruz. Şimdi ikinci suyumuza koyuyoruz. Bu da soğuk. Şimdi süzüyoruz.
Yağını da ekledik. Şimdi hamurlarımızı böyle yapalım. İç harcına kadar devam ediyoruz. Yağımızın miktarı da 1 çay bardağı sıvı yağ, 4 kaşık tereyağı. Şimdi kıymamızı koyuyoruz. Siz katını ayarlarsınız. Ne zaman koyacağını. 5 katını alta, 5 katını üste koyarak yapabilirsiniz. Üst katı çıtır olsun diye haşlamıyoruz. Kıymalı böreğimiz hazır. Şimdi fırına atıyoruz. Önce 180 derecede, sonra 220 derecede pişiriyoruz. Şimdi peynirli böreğimizi de hazırlayalım.
Şimdi sunumumuza geçelim. Böreğimiz pişti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz sevinirim. Lütfen zili de açın.